Efendim devam ediyoruz birlikteliğimize. Şimdi bir başka konuğum var. Ekranlarını yeni açan izleyicilerim için bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bugün stüdyo konuklarım yok benim. Ee, bağlantı, canlı bağlantılarımız olacak. Alanında uzman isimleri bu stüdyolardan sizlerle bu ekranlardan e, tanıştırıp ağırlamak istiyorum. Şimdi hattımızın diğer ucunda diyelim artık. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi İletişim Fakültesi e, Radyo, Televizyon, Sinema Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sezai Türk hocamız var. Hocam beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum. Günaydınlar.
Günaydın, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler.
Ee,
Ee, öncelikle bütün seyircilerimizin hafta sonunu güzel geçmesini diliyorum. Ee, hava çok güzel ama hayat güzel. Evlerinde otursunlar, <laughs> mutlu bir şekilde sizleri izlesinler diyorum.
evet. Doğru, doğru söylüyorsunuz hocam. Teşekkür ederiz. Hocam, e, şimdi dijital kavram ve internetten bahsediyoruz. E, sizden önce de bir konuğum olmuştu benim az önce. E, hazır pandemi sürecinde insanlar evlerine kapanmışken artık uzun zamandan beri, neredeyse Mart ayından beri sürekli evlerde vakit geçirmeye başladık. Yasaklar da bunalttı bizleri. Bizleri e, izleyen izleyicilerimiz için biraz bu alana değinmek istiyorum. O yüzden e, sizi e, ağırlıyoruz buralardan. Efendim şimdi dijital kavram ve internetin doğuşu desek, bir tarihten kısacık ve birkaç cümle bahsedecek olursak ne zaman dünyamıza girdi?
Evet.
Yani biz bunu e, Türk vatandaşı olarak ne zaman nasıl kullanmaya başladık?
Evet. Ee, öncelikle dijital nedir? İsterseniz ondan bahsedelim.
Tabii tabii, buyurun hocam.
Çünkü e, dijital medyadan falan bahsediyoruz sürekli olarak. Ee, biz veri olarak kabul ettiğimiz, kaynak olarak kabul ettiğimiz işte resim, yazı, e, işte ses, bunların e, sayısallaşarak e, elektronik ortama, elektronik ortamda ekran üzerine gösterimine biz dijital diyoruz.
Evet.
E, dijitalleşme ise e, bilgisayarın anlayacağı dile ya da elektronik ortama bu verilerin yerleştirilmesi, e, gönderilmesi anlamında kullanıyoruz. Şimdi e, tarihsel süreç açısından baktığınızda ilk aşama e, bu askeri alanda kullanıldı yetmişli yıllarda. E, yetmiş sekizde bilim adamlarının bazıları kendi aralarında bilgisayarlarla e, bağlantı kurdular ama bizim Türkiye'de gerçek anlamda, yani toplumun özellikle e, yeni medyayı, e, dijital dünyaya girme eylemi doksanlı yılların başları, yani doksan dört sonrasında başlamıştır.
Yıllardır. Evet. Evet.
Şimdi tarihsel süreç açısından biz tabii bu etkileşimli alanla, daha doğrusu Web bir sıfırla ilgili e, kısımdan başlamamızda fayda var. Web bir sıfır sadece e, kullanıcısını E, ziyaret edeni bilgilendiren bir e, gösterim sunuyor idi. Web iki sıfır iki binli yılların başlarında e, karşımıza geldi. İşte aslında sosyal medya falan dediğiniz şey etkileşimli alanda bu Web iki sıfırla birlikte başladı.
Hmm. iki binli yıllarda, milenyum çağı dediğimiz çağda.
Web üç sıfır tabii tabii asıl. Evet, evet. Yani daha öncesinden biliyorsunuz arkadaşlık siteleri falan vardı ama asıl etkileşimli alan e, iki binli yıllardan itibaren başladı ve e, bizim bildiğimiz şu ana kadar kullandığımız, ismini çokça sıklıkla duyduğumuz sosyal medya mecralarından, örneğin LinkedIn iki bin iki yılında, e, Facebook iki bin dört yılında, e, örneğin e, YouTube iki bin beş yılında, e, Twitter iki bin altı yılında, Instagram iki bin on yılında, TikTok iki bin on altı yılında.
Bu. Evet.
Yani böyle bir tarihsel süreci var ve bunları kullanıyoruz.
Böyle. Doğru, doğru. Evet.
Peki yeni medya ne?
Evet, yeni medya.
Ve e, yani bunu anlamamız lazım.
Hı hı.
E, yeni medya e, sayısallaşmış, e, tüm geleneksel de dahil olmak üzere medyaların sayısallaşmış, dijitale dönüşmüş ortak bir platformda buluşması.
Hmm.
Peki bunu gelenekselden ayıran özellik ne? Üç tane temel var. Üç temel. Birincisi etkileşimli olması. Yani geleneksel medyada etkileşim yoktu. Yani karşılıklı görüşme olana. Şu anda biz konuşuyoruz. Ee, diğer insanlar da, izleyenler de yorumlar yazabilirler. Bizimle siz dahil edebilirsiniz.
Evet.
Ee, görüşme içerisinde sokabilirsiniz. Buna etkileşim diyoruz. İkincisi asenkron. Yani zaman ve mekanın sınırı kalktı.
Evet, evet.
Ee, bu şu demek, e, e, zaman ve mekan sınırı. Yani istediğiniz bir şeye istediğiniz zaman saatinde girebilirsiniz, ulaşabilirsiniz, izleyebilirsiniz e, ve bu kontrol sizin elinizde.
Evet. Hmm.
Üçüncüsü ise kitlesizleştirme. Bu çok önemli. Yeni medyayı aslında yeni yapan şey bu. Kitlesizleştirme dediğimiz şey. Kitlesizleştirme nedir? Siz geleneksel medyada nasıl yapıyordunuz? Bir kurgu yapıyorsunuz ve milyonlarca insana ortalama bir bireye uygun şekilde yayın yapıyor idiniz.
Evet.
Ama şimdi e, bireysel anlamda, yani bireye e, yönlendirilen, e, bireyin önemli olduğu, birey odaklı bir e, kitlesiz ama bireylerden oluşan bir kitleden bahsediyoruz.
Evet.
E, bu önemli. E, size isterseniz hani Türkiye'de kullanım pratikleriyle de ilgili biraz önce arkadaşımız birazcık bahsetti.
Hı hı.
Ben daha e, istatistik bilgileri vererek belki konunun önemini anlamak açısından ya da açıklamak açısından e, belirtmekte fayda gördüğüm için vermeyi düşünüyorum. E, We Are Social'ın e, iki bin yirmi e, raporuna göre e, bizim, yani Türkiye nüfusunu seksen üç milyon olarak düşünürseniz e, altmış iki milyon e, kullanıcısı var.
Hı hı.
İnternet kullanıcısı altmış iki milyon. Bu yüzdelik olarak ifade ettiğimizde yüzde yetmiş dördü, nüfusumuzun yüzde yetmiş dördü şu anda internet kullanıyor.
Hı hı, hı hı.
E, elli dört milyon sosyal medya kullanıcısı var. Bu da yüzde altmış dörde geliyor. yetmiş yedi milyon, yetmiş yedi milyon mobil kullanıcımız var. Yani cep telefonu kullanıcımız var ve bu da yüzde doksan iki.
Evet.
Yani seksen, e, bütün nüfusun yüzde doksan iki.
Muhteşem rakamlar.
Evet, evet. Başka bir şey daha, belki çok daha önemli. iki bin on dokuz yılında, iki bin on dokuz yılında, e, ki kullanım oranı, sosyal medya kullanım oranıyla eşleştirdiğinizde iki nokta iki milyon yeni kullanıcı katılmış iki bin yirmide.
Hımm. Evet.
Tabii bunda pandeminin etkisi falan da çok büyük.
T tabii çok büyük.
O da ayrı bir konu. Yani yüzde dört nokta ikilik bir büyüme söz konusu.
Hı hı.
Yüzde dört nokta ikilik bir büyüme söz konusu. Ee, ve Türkiye'deki kullanım pratikleri açısından, e, size ilginç bir bilgi daha. Ee, biz, e, yaklaşık olarak yedi buçuk saatimizi internete ayırıyoruz gün içerisinde.
Çok fazla ama çok fazla hocam.
Yani çok çok fazla ve bunun yaklaşık üç saati, e, bizim sosyal medyayla ilgili. Yani sosyal medya kullanımıyla ilgili, e, yani yüzde doksan altısı da bu kullanım pratikleri açısından, e, yüzde doksan altısı interneti mesaj, e, göndermek için kullanıyor. Yani raporda ortaya çıkan sonuç.
Hı hı. Evet, evet.
Yüzde seksen sekizi ise etkileşimli kullanıyor.
Evet, doğru. Hocam, eee, şimdi şöyle, eee, konumuz çok fazla ama sizi de hazır bulmuşken, eee
Evet. Evet. Sesiniz gelmiyor Eda Hanım.
Hocam beni duyabiliyor musunuz?
Ha, şu anda duyuyorum.
Hah, tamam.
Buyurun.
Hocam çok fazla konumuz var. Eee, hızlı hızlı da geçmek istemiyorum sizi bulmuşken.
Evet.
Eee, şimdi çok önemli bir konu aslında.
<laughs> Buyurun.
Eee, sosyal medyanın kimlik oluşumu üzerindeki etkileri. Bu konudan bahsedersek birazcık.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Yani nasıl açıklayabiliriz bunu?
Tabii. Şimdi kimlik dediğimiz, e, şey iki kısımdan oluşuyor.
Suriyelilerden bahsediyoruz. İşte Afganlardan bahsediyoruz. Hah.
Biliyorum, biliyorum. Biliyorum, biliyorum. Yani teorik çerçevede boğulmayacağım.
Yok hocam siz bilmiyorsunuz diye demiyorum.
<laughs>
İzleyicilerimizin anlayabilmesi açısından söyledim.
Evet.
Estağfurullah. <laughs> Buyurun.
Evet. Şimdi, e, bir verili kimlik dediğimiz doğumdan gelen kimliğimiz var. Bir de sonra da kazanılmış, hak etmiş olduğumuz ya da kazanılmış kimliğimiz var.
Evet.
Sizin sorduğunuz kazanılmış kimlik üzerine kurgu.
Evet.
Şimdi, e, kimlikler, e, insanlar biliyorsunuz normal hayatta verili kimliklerini kullanırlar. Nüfus cüzdanları ve kendileriyle ilgili kayıtlı olan bilgiler eşliğinde hareket ederler ve bunda karşıdaki insanı yanıltmak çok mümkün değildir.
Fakat yeni medya ortamlarına, sosyal medya ortamlarına baktığınızda ben biraz önce bir veriyi daha vermeyi unuttum. Sizin sorduğunuz soruya uygun olarak söyleyeceğim. Yaklaşık olarak Türkiye'de her e, kullanıcının dokuz tane sosyal medya e, şeyi var, kimliği var.
Evet.
dokuz tane, yani Face'te üç tane, Twitter'da iki tane, böyle düşünün. Fake hesaplar olarak düşünün.
Evet, evet. Fake hesaplarla.
Bu şu demek, yani dokuz tane farklı insan, sekiz tane farklı insan ya da e, o e, sosyal medya içerisinde belki e, bütün sosyal medyaların içerisinde yer almış olabilirler.
Hı hı, hı hı.
Aynı kimlikte olabilir ama bizim şu, burada değinmek istediğimiz şey şu. Sosyal medyadaki, yani toplum açısından değerlendirdiğimizde e, insanların kimliklere göre hareket etmemesi gerekir. Biraz önce arkadaşımız söyledi. Bir kimlik e, evet fake'miş ve netice itibariyle yani yalanmış ve e, bütün bilgiler onun e, bilgi deposunda yer almış.
Evet. Hı.
Yani insanlar kendilerini e, malumunuz yirmi birinci yüzyılın en önemli şeyi narsizm, kendini beğenme ve beğendirme e, işlevi.
Evet.
Ee, insanlar kendilerini beğendirmek istiyorlar, e, görünür farkındalık yaratmak istiyorlar, e, mutsuz anlarını göstermek değil, güçlü yanlarını göstermek istiyorlar, eksikliklerini gidermek istiyorlar, eksik olanları değil, güçlü yanlarıyla kendilerini mutlu bir şekilde karşı tarafa göstermek istiyorlar. İşte burada farklı kimlik yapılarının doğmasına, farklı kimlik, yani fotoğraflara bakıyorsunuz, e, kimlik fotoğraflarına, çok güzel kimlik fotoğraflar, hatta karikatürlerde sıklıkla görüyoruz, e, gördüğüm kişi sen değildin filan diye.
Evet. <chuckles>
E, maalesef bu son derece tehlikeli. Özellikle manipülasyon ve dezenformasyonda e, sıklıkla kullanılan
Evet.
e, karşımızda. Yani insanı alma, bilgiler verme e, ve bu e, çarpıcı bilgilerle birlikte belki sosyal linçlere neden olabilecek e, sorunlara neden olma. Bu kimlik yapısı bu yüzden son derece önemli.
Evet, önemli.
E, çift kişilik dediğimiz bir durum da söz konusu. Yani e, birçok öğrencimle bu konuyu çokça konuşmuştuk. E, onlar şunu söylemişlerdi bana. Hocam işte farklı kimliklerle biz e, iletişim yaptığımızda ya da ileti aktarımı gerçekleştirdiğimizde sosyal medya üzerinden e, o kurduğumuz e, kurgulu kimliğin arkasındaki insan tiplemesine benzemeye başlıyoruz belli bir süreden sonra.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı.
Yani eğer e, kaba, e, işte troll, e, küfür eden ve benzeri bir insansa, yani diğer kimliğinde ona benzer bir kişilik yapısına ulaşıyor.
Evet, evet.
Yani böyle ciddi bir tehditle karşı karşıyayız. Aldatma ve aldatılmada son derece e, önemli bir soruydu sizinki.
Evet, evet, evet.
Evet, bu karşılaştığımız
Geçtiğimiz günlerde de Geçtiğimiz günlerde de avukatları, eee, ağırlamıştık bu stüdyodan. Eee, onlar da aynısını söylediler. Yani özellikle boşanma, eee, avukatının ifadesi bu yöndeydi. Sosyal medyadan ihanet, eee, yakalanıyorlar ve boşanıyorlar diye söylemişti.
Evet.
Doğru, biraz, eee, dikkatli, yani dikkatli kullanmak değil, kendini bilerek kullanmak lazım. Öyle sahte hesaplara falan gerek yok. O mesajı verelim bence. <chuckles>
Evet, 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 kesinlikle.
Eee, hı hı.
Zaten yani evet, buyurun.
Hocam, eee, yani, eee, şimdi söyleyeceğim, arkadaşlarım uyarıyorlar zamanımız az kaldı diye ama ben sizi bulmuşken bu konunun kapanmasını da istemiyorum.
Buyurun Eda.
<chuckles> Bir, eee, sorum daha olacak. Eee, ondan sonra, eee, c-, programımızı kapatacağız. Şimdi sosyal medyanın, eee, seçimlerde nasıl bir gücü var? Genel seçimlerde, yerel seçimlerde etkisinden ve gücünden bahsetmek istiyorum.
Evet.
Yani biraz bundan bahsedebilir misiniz?
Tabii, tabii. Sıklıkla üzerinde durduğumuz, ben aynı zamanda siyasal iletişim uzmanıyım.
Evet, evet hocam.
Ee, ve bütün dünyadaki e, seçimler ve seçimlerde kullanılan e, kampanyaları e, inceleme olanağı buluyoruz. Sadece Türkiye açısından değerlendirmeyin. Çünkü bir başka ülkedeki herhangi bir e, faaliyet belli bir süreden sonra ülkemiz içinde uygulanıyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Ee, yakın zamanda işte biliyorsunuz Trump meselesinde Cambridge Analytica'nın e, bu sosyal medya ve medya sosyal medyaları kullanarak e, nasıl ne tür e, bir e, yönlendirme ve yönlendirme ile birlikte e, kazanım elde ettiğiyle ilgili medyaya yansıyan çok sayıda haber e, vardı.
Evet.
Burada e, örneğin e, şöyle bir big data analizleri var. E, ne yapıyorlar?
Hı hı.
Kullanım pratiklerine bakıyorlar. Yani neleri beğenmişler, neleri beğenmemişler, hangi konularda e, fikir beyan etmişler e, ya da neleri aramışlar, arama motorlarında ne? Bunlar çeşitli algoritmalarla birlikte e, bir e, biz saç ayağı diyoruz. Önce tespit et, tanımla, arkasından e, bu tanımlanmış olanı e, belli bir düzleme yerleştir, e, kategorize et, değerlendir.
Hı hı.
Bu değerlendirme aşamasında kişinin hangi partiye oy vereceğini, nereye meyilli olduğunu, ne tür yaklaşımlar içerisinde olduğu biliniyor ve bunun açıklarına uygun olarak mesaj tasarımları yapılıyor.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı. Evet, evet, doğru.
Yani örneğin siz tatile gideceksiniz, tatille ilgili aramalar yapıyorsunuz ve seçimlere gireceksiniz. Yani seçimler yakın. Siz eğer benim partime oy vermeyecekseniz size mesajlar geliyor. Ucuz tatil mesajları ve benzeri tatil mesajlarıyla ilgili sizi yönlendirmeye yönelik mesajlar geliyor. Bu e, neticede siz e, o durumda başka bir e, eyleme geçebiliyorsunuz.
Bir algı yaratılıyor aslında. Öyle diyebilir miyiz? Yani bir algı, bir yönlendirme söz konusu.
Efendim?
Yani evet, kim nereye oy verecek belli ama siyasetsiz seçmen de belli.
Kesinlikle.
Aslında.
Şimdi evet, şöyle de bir durum var Eda Hanım. Bizim Türkiye açısından değerlendireyim birkaç konuyu. Türkiye'de her beş yılda, dört yılda pardon, e, yaklaşık dört beş milyon yeni seçmen geliyor.
Evet.
Yani yeni oy kullan, on sekiz yaşını bitirmiş yeni seçmen e, oy kullanma amaçlı olarak işte e, bu pastanın içerisinde yer alıyor. Ve bunlar genç seçmen. Genç seçmenin medyası yeni medya.
Hı hı.
Eğer e, seç, seçimlerle uğraşacak ya da partiler bir şey istiyorlarsa mutlak suretle bu genç e, ulaşması lazım. Genç
Evet. Yayınımız devam ediyor mu? Hocam beni duyabiliyor musunuz?
yirmi yedi şu an e, bu oy potansiyeli çok gösteriyor.
Evet.
Yani yeni medya ortamlarında hareket eden, bilgiyi oradan alan, her ne kadar bilgiye inanmamış olsa da yani
Evet. Bağlantımızda sorun mu var arkadaşlar? Bağlantımızda sorun var. Evet, ekranda kaldım. Kala kaldım böyle. Tamam. Ee, o zaman hocam sizi duyamıyorum ben. Ekranda karşımdasınız ama sizi görüyorum ancak duyamıyorum. Ee, sizi burada bu stüdyolarda canlı kanlı ağırlamak isterim. Sözümüz sağlığa olsun. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Sezai Türk ve e, Ahmet Melih, Melih Kaygusuz'la birlikte bu güzel pazar gününü paylaştık efendim sizlerle. Onları sizlerle tanıttım. Kendi alanlarında dijital dünya ve sosyal medyanın kullanımıyla ilgili e, bizlere önemli bilgiler verdiklerini düşünüyorum. Benim için ve ekip arkadaşlarım için şahsen e, çok faydalı bir yayın oldu. Evet, çok <laughs> faydalı bir yayın oldu. Arkadaşlar Hüseyin, teşekkür ederim. <laughs> Peki efendim, bu hafta birlikteliğimizin sonuna geldik. E, sözümüz sağlığa olmak üzere. Önümüzdeki hafta cumartesi günü sabah saat dokuzda yine bu ekranlarda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.